Otonom robotlar aslında aynı temel prensip üzerine dayanır. Sensörlerle ortam koşullarını algılarlar ve motorlarıyla bir tepki oluştururlar. Çizgi izleyen robotta ise algılamamız gereken ortam koşulu, çizginin robota göre konumu ve oluşturmamız gereken tepki ise robotu çizgiye ortalamak olmalı. Çizgiyi algılamak için üzerinde birden fazla alıcı ve verici sensör çifti olan kızılötesi sensörler kullanıyoruz. Bunların en yaygını Q T R sensörü. Bu alıcı verici sensör çiftlerinden bir tanesi kızılötesi verici L E D, diğeri ise kızılötesi algılayıcı bir sensör oluyor. Bu çıkan ışınlar, sensörden çıkan ışınlar beyaz çizgiden yansıyarak alıcı tarafından algılanıyor fakat sensörün önünde siyah bir cisim varsa oradan ışık daha çok soğurulduğu için sensör daha az ışık algılıyor ve bu şekilde aslında sensörün yakınındaki cismin kontrastını anlayabiliyoruz. Yani beyaza veya siyaha rengin ne kadar yakın olduğunu anlayabiliyoruz. Yaygın olarak kullanılan Q T R sekiz sensöründe sekiz tane bu sensör çiftinden bulunuyor. Ve bunu kullandığınız zaman genelde yarışmalarda bu standarttır. Çizgilerin kalınlığı iki santimetre olur klasik elektrikçi bandı. Bunlar iki sensör kapatıyorlar. Bu şekilde aslında hangi sensörlerin beyaza denk geldiğini algılayarak aslında robotun ne tarafa doğru yön, önünü çevirmesi gerektiğini anlayabiliyoruz. Mesela şekildeki sensör üç dört değil de beş altıyı kapatıyor olsaydı yukarı doğru bir hareket gerçekleştirmesi gerekirdi. Eğer üç dört yerine bir ikiyi algılıyor olsaydı veya iki üçü algılıyor olsaydı aşağı doğru bir hareket gerçekleştirmesi gerekirdi. Sensörden veriyi aldıktan sonra bu veriyi işlemek için P I D isimli bir algoritma kullanıyoruz. P I D algoritması yaygın şekilde kullanılan bir kontrol algoritması. Bu P I D algoritması şu anki hatayı, program çalışmaya başladığından beri olan toplam hatayı ve hatadaki değişim hızını belli katsayılarla çarparak bir düzeltme payı oluşturan bir algoritma. Bu algoritmayı daha detaylı anlamak için verilen linklerden faydalanabilirsiniz. Ve bu gerekli matematik işlemleri yapıldıktan sonra ortaya çıkan sonucu da robotun motorlarına yollayarak belli hız değerlerine motor sürücüden değiştirerek robotun aslında çizgiyi takip etmesini sağlayabiliyoruz.